MİT, P K K K C K'nın sözde özel güç havacılık birimi sorumlularından Deniz Bahri Kod adlı Tekin Orak'ı, Irak'ın kuzeyindeki Gara'da düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre etkisiz hale getirilen teröristin iki bin on sekiz yılında Şırnak şehir merkezine, iki bin yirmi bir yılının başlarında Diyarbakır ve Batman Havalimanı'na drone yapılan saldırıları yönettiği, saldırılarda kullanılan dronların projesini ve imalatını yaptığı tespit edildi. Geçmiş yıllarda Türkiye'de güvenlik güçlerine yönelik drone saldırıları düzenlenmesi nedeniyle MİT tarafından hedef listesine dahil edildi. P K K K C K tarafından Suriye'den ve Irak'tan güvenlik güçlerine ve sınır illerine yönelik gerçekleştirilen eylemlerde Tekin Okan'ın geliştirdiği dronlar kullanıldı. Bölgedeki güvenlik güçlerine karşı çok sayıda eylemde bulunan Okan, MİT'in saha ajanlarını devreye sokmasıyla takibe alındı. Uzun süren takip faaliyeti sonrasında Irak ve Suriye arasındaki hareket rutinine MİT saha ajanları dahil oldu. MİT saha ajanları tarafından gelen güncel bilgiler neticesinde Irak Gara'da gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi.